İyi geceler arkadaşlar. Şimdi ben sizlere tavuk kümeslerimizi nasıl bir sahaya dönüştüreceğimizi öğreteceğim arkadaşlar. İlk olarak Charles adlı programımıza giriyoruz. İçeriğini temizliyoruz arkadaşlar. Daha sonra herhangi bir nesneyi taşıyıp bıraktıktan sonra Charles'a geri dönüyoruz. F B Farm, buradan Getaway'a sağ tıklayıp Breakpoint, tekrar Breakpoint. Gördüğünüz gibi yukarıda altıgen aktif. Sağ alt köşede Breakpoint yazısı. İçeriğini temizleyip oyuna geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada dükkan, hayvan ve ekipman, hayvanlar. Burada tavuk kümesi satın alıyoruz. Hatamız geldi. Buradan Edit, A M F, Güvenli dosyanın içerisinde bulunan data klasörü, datanın içerisinde bulunan I D, on biri değiştirip enter'lıyoruz. Altıgeni breakpoint'i kapatıp exit diyoruz. Herhangi bir hata olup olmamasını denetliyoruz arkadaşlar. Burada Getaway'ın başında çarpı olanlar bu işlemi tekrar yeni baştan yapsınlar. Çünkü e, olmamıştır. İçeriğini temizliyoruz. Oyunumuza geliyoruz. Tavuk satın alalım arkadaşlar. Oyunumuzu yenileyelim. Gördüğünüz gibi hile çalışıyor arkadaşlar. Ee, umarım herkes yapabilir. Herkese kolay gelsin. İyi günler dilerim.